Merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte müşterime protez yenileme işlemi yapacağız. Ekrana resmini koyduğum tırnakları yapacağız. İlk olarak eski işlemi çıkararak işleme başlıyorum. Ardından frez yardımıyla tırnak etlerini açıp makasla güzelce temizliyorum. Tırnakları biraz kısaltıp badem şeklinde tekrar törpülüyorum. Ardından yüzeyini bufferlayıp primer ve base coat uyguluyorum. Ardından jel uygulamasına geçiyorum. Tırnağa önce ince bir yedirme katmanı uygulayıp sonra bombesini veriyorum. Tüm tırnakları aynı işlemi yaptıktan sonra törpü yardımıyla yüzeyini biraz inceltiyorum. Törpü bittikten sonra tekrar bir manikürünün üzerinden geçiyorum. Burada da manikürümüzün bitmiş hali var. Şimdi ise kalıcı ojesine başlıyoruz. Tırnağa primer ve base uyguluyorum tekrar. Bugün yapacağımız modelde bana Born Pretty markasından PR olarak gelen ürünleri kullanacağız. Mavi renkte bir kedi gözü kullanacağız. Bunun kodunu açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi ise nail artına başlıyorum. Burada önce tek renk olan tırnakları uyguluyorum. Kedi gözünü sürüp mıknatıs yardımıyla parlatıyorum. Bu markanın kedi göz ojelerini mutlaka tavsiye ederim. Normalde kedi göz ojelerini pek parlatamam ama bunlar çok kolay ve güzel parlıyor. Tek renkleri sürdükten sonra orta parmağına da aynı ojeyle ombre yapıyorum. Ombre yaptıktan sonra gold detayların olduğu yerlere mat top coat uyguluyorum. Ardından gold çizimlerine başlıyorum. İşaret parmağına yıldız çiziyorum. 30 saniye kuruttuktan sonra krom tozumu uyguluyorum. Orta parmağına ise güneş yapıyorum. Fotoğrafta yüzük parmağında bir gül charm'ı vardı. O elimde olmadığı için onu da krom tozuyla çizerek yapıyorum. Birkaç kat yapıyorum ki biraz daha kabarık ve büyük dursun. Onu da yaptıktan sonra güneşin ortasına bu şekilde biraz kedi gözü koyup parlatıyorum. Burada da PR olarak gelen diğer ürün var. Bu ürün ise 6 farklı amaç için kullanılabiliyor. Bunu diğer videolarımda tekrar kullanacağım. Ama şu an top coat amaçlı kullandım. Burada da işlemimizin son hali var.